Esselamün aleyküm değerli izleyiciler. Yeni Kralos ve Han Drama dizisinin bir analiz videosuyla daha karşınızdayız, hoş geldiniz. İzleyiciler, dizide Flavius karakteri her geçen gün daha da ilgi çekici bir hal alıyor. Kısa sürede yalnızca hikayede sağlam bir yer edinmekle kalmadı, aynı zamanda izleyicilerin zihninde de derin bir merak uyandırmayı başardı. Özellikle hikaye artık son derece hassas bir dönüm noktasına gelmişken bu ilgi daha da artmış durumda. Şimdi en önemli ve temel soru şu, Flavius'u kendi gerçek ailesi ve geçmişiyle yüzleştirecek olan kişi ya da ipucu ne olacak? Gerçek şu ki, Flavius'un geçmişine dair elinde kalan tek somut iz, Sarus'un ölümünden sonra ona geçen o hançer. Asıl soru da burada başlıyor, bu hançer, Flavius'u gerçek ailesine nasıl götürecek? Belki de bu sorunun cevabını önümüzdeki bölümde alacağız. Çünkü yayınlanan 3 fragmanda da Flavius'un şeyhin karşısına çıktığını, ona saldırdığını ve hatta onu öldürmeye teşebbüs ettiğini görüyoruz. İşte tam bu noktada hikaye çok daha karmaşık bir hal alıyor. Ya Flavius'un geçmişine dair sır, bu bölümde hançeri tanıyan bir işaret ya da söylenen tek bir sözle açığa çıkacak. Ya da dizinin yapımcıları bu sırrı biraz daha gizli tutacak ve ilerleyen bölümlerde Flavius'un ailesinden birini ya da bir kardeşini hikayeye dahil ederek gerçeği o şekilde ortaya çıkaracak. Peki siz ne düşünüyorsunuz izleyiciler? Sizce Flavius bu gerçeği şeyh aracılığıyla mı öğrenecek, yoksa ailesinin ortaya çıkmasını beklemek mi gerekecek? Görüşlerinizi yorumlar bölümünde bizimle paylaşmayı unutmayın. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.